Tatlım, günümüzde kimle görüşsem sen bana para vermek zorundasın. Komünikasyon budur.
Yok ya. Senin neden telefon bağlantıların böyle kesiliyor biliyor musun? O Semih denen saçma sapan herifle saatlerce konuştuğun için.
Semih mi saçma?
Evet.
Senin bu saçma dediğin insan var ya, ülkenin sayılı cerrahlarından biri.
Ama tek başına çekirdek çitleyemiyor.
Adamın alt çenesi biraz önde, ne yapsın?
Uğraşmasın. Uğraşmasın. Onun tıbben çekirdek çitlemesine imkan yok. Çünkü çekirdek burkuluyor. Sonra burada bir havuz oluşuyor. Sonra çekirdekler oraya doluşuyor. Sonra kapı olup önümüzü açıyor. Ve sen niyetin tuz yemekse defol git tuz ye be.
Tatlım, senin şu alay ettiğin insan var ya, mikro cerrahi dalında Avrupa'da bile meşhur.
Bir gün kongrede çekirdek çitlese bakayım kimse onun suratına bakıyor mu bir daha?